Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı özel görüntülerini, en samimi paylaşımlarını, aşk dolu, sevgi dolu görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.